Müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin! Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır mülayim, düşmez.
İki günlük memure terfi ediyor, biz kıdemli memurlar olduğumuz yerde sayıyoruz.
Özel sektörde kıdem sökmez Melek abla.
Ya ne söker? Benim Esin'den ne eksiğim var? Ne eksiğim var ha?
Eksiğin yok, fazlan var. Müdür beyde özel dosya çok. Bir gün sıra sana da gelir Melek Hanım.
Ah, nerede o günler?